Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben diyor mahşerde Allah'ın huzuruna çıkacağım. Daha sonra Allah'ı tesbih edeceğim, Allah'ı hamd edeceğim diyor. Daha sonra secdeye kapanacağım. Şu şekil secdeye kapanacağım. Mahşerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz secdeye kapanıyor. Allah'ım diyecek ki ya Muhammed kafanı kaldır diyecek. Benden ne istiyorsun? Ne istersen sana vereceğim diyecek. Kafanı kaldır yerden diyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kafamı kaldıracağım. Allah'a diyeceğim ki Ya Rabbi ümmetimi isterim. Ya Rabbi ümmetimi isterim diye Allah'a yalvaracağım diyor Habibullah. Allah Celle Celal Hazretleri diyecek ki o zaman git, sana ben izin veriyorum, cehenneme git. Kalbinde buğday tanesi kadar kimin kalbinde iman varsa hepsini cehennemden çıkar diyecek. Ben de geleceğim cehenneme, kimin kalbinde buğday tanesi kadar iman varsa hepsini çıkaracağım cehennemden buyurdu. Daha sonra tekrar Allah'ın huzuruna gideceğim. Yine Allah'ı tesbih edeceğim. Yine Allah'ı hamd edeceğim. Yine secdeye gideceğim. Allah yine diyecek ki ya Muhammed, ey Muhammed, kaldır kafanı secdeden, ne istiyorsan iste sana vereceğim diyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kafasını secdeden kaldıracak. Allah Celle Celaluhu Hazretleri diyecek ki ya Rabbi ümmetimi isterim. Ya Rabbi ümmetimi isterim. Ya Rabbi ümmetimi isterim deyip tekrardan ümmetini isteyecek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bu sefer diyecek ki ey Habibim, ey Muhammed, git cehenneme, kimin kalbinde hardal tanesi kadar iman varsa onları da cehennemden çıkar diyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelecek cehenneme, bakacak ki kimin kalbinde hardal tanesi kadar iman varsa Allah Resulü onları da çıkaracak cehennemden. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben yine gideceğim Allah'ın huzuruna. Bakın bizim için ne mücadele. Ben yine Allah'ın huzuruna gideceğim. Yine secdeye kapanacağım. Allah yine bana diyecek ki ey Muhammed kaldır kafanı. Ne istiyorsan sana yine vereceğim. Ne istiyorsun söyle bana ey Habibim diyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine diyecek ki ümmetimi istiyorum ya Rabbi.
Ümmetimi istiyorum ya Rabbi, ümmetimi istiyorum ya Rabbi diyecek. Allah Celle Celaluhu Hazretleri diyecek ki ey Habibim o zaman git diyecek cehenneme, kalbinde hardal tanesinden daha da düşük iman eden kim varsa, kalbinde hardal tanesinden daha az kimin kalbinde iman varsa onları da cehennemden çıkar diyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelecek, cehennemde kalbinde hardaldan daha küçük iman kim varsa hepsini cehennemden çıkaracak Allah'ın izniyle. İşte bizlerin böyle büyük bir peygamberi var. Bizlerin bu şekil büyük bir peygamberi var cemaat-i Müslümin. Ama ne var? Peygamberimiz bize aşık. Ama aşk ne ister cemaat-i Müslümin? Karşılık ister, bedel ister, bedel. Aşk bedel ister. Tamam mı? Sen hanımın senden üç gün, beş gün bir şey istediği zaman, altı yedi gün bir şey istediği zaman veyahut da iki çift güzel söz söylemediğin zaman hanımının sana tavrı değişir hemşerim. Neden? Çünkü karşılık istiyor. Aşk karşılık ister. Aşk bedel ister. Eğer biz bu aşkın karşılığını veremezsek, Habibullah'ın bize olan aşkının, peygamberin bize olan aşkının eğer biz karşılığını veremezsek cemaat-i Müslümin, eyvahlar olsun bizlere, eyvahlar olsun bizlere, eyvahlar olsun bizlere.